Niye geldin hocam? Türkiye'ye bizi tanıttın, Allah razı olsun. Tufanbeyli'yi tanıttın.
Eyvallah.
Tufanbeyli Torosların üstünde bir yayla.
Yayla.
Fasulyemiz suyundan, havasından, nereden getirirsen getir tohumunu bura değiştiriyor hocam.
Aroması farklı oluyor.
Aroması çok güzel. 18-20 dakikada komşunun dumanıyla pişen bir fasulye.
Şu numaradan da sipariş verebiliyoruz.
Bu numaradan sipariş verebiliyorum. Türkiye'nin dört tarafına gönderiyor.
Anlaşmalı kargoyla.
Anlaşmalı kargo ile.
He.
Barbunyamı çek hocam, barbunyam.
Bak.
Şeker ispir.
Kaç lira o ispirin şiniği? 8 kilo.
Şeker ispir. 1200 lira şimdi.
1200 lira.
Kilo 150 lira.
Bunu seçip öyle gönder.
Öyle ısmarlıyor.
Gönder. 1200 lira.
Burada saçtığımıza
He, burada seçilmemiş.
Bakma, şu anda seçilmemiş.
He. He.
Seçilip tam tavaya konacak şekilde satıyor hocam.
1200 lira 8 kilo.
1200 lira.
Barbunya ne kadar?
Barbunya da 1200.
1200 lira.
Ama barbunyanın hası.
Hası.
Esas barbunya bu.
Şu da yerli Tufanbeyli fasulye.
Bu da yerli Tufanbeyli fasulyesi. Alan memnun, satan memnun.
He.
Aroması çok güzel. Ben toprak sulama başkanı olarak çok ekerim.
He.
Halka hizmet. Halka hizmet.
Şimdi diyorlar ki bu fasulye küçük diyorlar. Bunun özelliği bu.
Bu özelliği bu. Büyük de dermison da ekiyoruz.
He.
Ama o diri diri olur. Bu özenir.
O pişmez, bu pişer diyor.
Ben üstelik aşçıyım hocam, bilirim. Türk dünyanın fasulyesini bilirim. Onun için buradan sesleniyorum.
Evet.
Tufanbeyli'den sesleniyorum Toprak Sulama Başkanı olarak. Tufanbeyli'ye yetkililer el atsın. Irmağımız akıyor. Tufanbeyli'nin arazisi kıraç bakıyor. Kıraç, kıraç.
Mazotu nasıl yok de?
Mazotuna suluyor. Eğer Tufanbeyli'de bu ırmağı tarlaya döksünler, kanallarımızı tazelesinler. Tufanbeyli ikinci Kozan, ikinci İmamoğlu hocam.
İkinci Çukurova oluruz.
İkinci Çukurova hocam.
Bakliyat da özellikle değil mi?
Tabii, bakliyat üzerine ikinci Çukurova Tufanbeyli. Ama bakanlarımız yok. Yetkililere yine yalvarıyorum. Halk adına sesleniyorum. Bize bir bakın. Irmağımız boş akıyor.
Evet. Bize kanal istiyor, kapalı sistem istiyor.
Kanallar istiyor, kapalı sistem istiyor yani. Bunda zorlu bir şey yok ama devletimiz el uzatmazsa, yetkililer el uzatmazsa yapamıyor. Gücümüz yok hocam.
Evet abi. Nohudun şiniği ne kadar onu da sor.
Nohudun şimdi 600 lira yerli nohut.
Elenmiş, seçilmiş.
Elenmiş, seçilmiş yerli nohut.
Diyelim ki kargo aldılar.
Ha, kargo.
8 kilosu kaç liraya gidiyor?
8 kilosu 600'e gidiyor.
600 yok, kargo ücretini soruyorum
Ha, o kargo ücreti 200'ü geçmeyecek şekilde.
ben. 200'ü geçmeyecek şekilde.
10 kilo olana kadar 200.
10 kilodan fazla olursa fiyat değişiyor.
Fiyat değişiyor ama yine ucuz oluyor. Kargomuz anlaşmalı kargo hocam.
Evet abi.
Senin ellerine sağlık.
Şöyle numaran da 505 749 3096 Murat Arpat.
Evet.
Arayabilirsiniz. Geçen hafta bir aksaklık oldu. Kaza yaptınız, gönderemediniz.
Numaramı da söyleyebilirim.
He. Söyle numaranı da.
0535 639 46 30. Ben de babasıyım.
İki tane numara söylendi.
Evet.
Bir tanesi